Bunca zaman gittin, günler ay oldu. Ne mektubun geldi, ne de haberin. Ektiğin çiçekler açtı kurudu. Derdinden ölsem olmaz haberin. Günler geçip gidiyor, uzaktasın sen. Bir hüzün rüzgarıdır gönlümde esen. Böyle mi olur seven, candan seven? Tanrı selamını göndermiyorsun. Beni unutturan başka biri mi? Yoksa kalbindeki sahte sevgi mi? Beni unutturan başka biri mi? Yoksa kalbindeki sahte sevgi mi? Yalanla mahvettin sen gençliğimi. Böyle mi olur seven, candan seven? Böyle mi olur seven, kalpten seven? Böyle mi olur seven, candan seven? Yalanla mahvettin sen gençliğimi. Böyle mi olur seven, candan seven? Böyle mi olur seven, kalpten seven? Böyle mi olur candan, yürekten seven?